Evrim Akın'la ilgili haberleri izlediğimde Emre'nin sayfasında gördüm. Ee, söylemeden de geçemeyeceğim. Gerçekten hani karma diye bir şey var yani, herkes yaptığı şeyin nasıl davranıyorsa insanlarla e, bunun kat ve kat karşılığını alıyor diyebiliriz. Bundan seneler önce bir yarışma programına katılmıştım. İşte bu kadınla Yusuf Çim'in sunduğu bir yarışma programı. İsmi Piramit miydi Tuğba? Öyle bir şeydi.
Öyle bir şeydi, evet.
Ee, o zaman da biz popüleriz, tamam mı? Yani böyle parmakla gösterecek kadar az sayıdayız. Israrla bizi böyle televizyonlarda yarışma programlarına davet edip reyting yapmaya çalışırlardı. Biz de gitmiştik yani. Eğlenceli olur falan demiştik. Birkaç arkadaş gitmiştik ama bu kadını orada benim böyle hani <laughs> bende bile travma oluşturmuş olabilir. Bir tavırları, bir ukala hareketleri, o aşağılayıcı bakışları, hani bakıldığında güzel genç bir kızım, senden fazla takipçim var, başarılıyım. Hani senin beni desteklemen gerekirken orada beni bir alaşağı etti. Bak bir alaşağı etti. İşte Bez Bebek'te çocukken rol alan e, arkadaş bir şeyler söyleyince izlediğimde doğru söylüyordur ya dedim, direkt o kıza inandım mesela. Çünkü aynı şeyi bana da yapmıştı yarışma programında. Beni aşırı aşağılamıştı ve suratıma bakmıyordu. Böyle bir havalar, bir cakalar. Aslında bakıldığında ondan fazla takipçim, ondan fazla popülerliğim de vardı o dönem. Hani anladın mı? Bir abla olarak bana destek olacağına gerçekten böyle inanılmaz onurumu kırmaya çalışmıştı.
Bir de senin o zaman yaşın da küçüktü aşkım.
Yaşım küçüktü aşkım, bundan kaç kaç sene önce yani gencecik bir kızdım yani, daha yeni popüler olmuşum, insanlar seni seviyor, alkışlıyor.
Gençtin yani. Kaç sene önce.
Ee, bundan ötürü büyük bir kanaldaki yarışma programına davet edilmişsin vesaire vesaire. O zaman o dönem yani e, cahil olduğum için, hani cahil de demeyeyim de yani böyle hani toy mu denir ne denir, yaşım da küçük olduğu için çıkıp hiçbir şey de yapamamıştım mesela. Şimdi onları izleyince benim aklıma da geldi, söylemek istedim. Hiç yalandan öyle ağlayıp zırlama, o kız ne diyor. İşte o dönem bana yaptıklarının karşılığını veremeyince çok içime oturmuştu ama zamanla unutmuştum tabii. Şimdi tekrardan, tekrardan